beş yıl sonunda iyileşme görülebilir.
Uzmanlar Marmara Denizi için foseptiğe dönüşüyor diye uyarıyor. İzmir Körfezi de zaten yıllardır foseptikten farksız adeta. Büyükşehir Belediyesi temizlemek için yıllardır çaba gösteriyor. Peki ama çalışmalar ne zaman tamamlanabilecek? İzmirliler Körfez'de denize girebilecek mi? İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'na göre evet girebilecekler. Kocaoğlu İzmirlilere tarih bile verdi.
İnsanların evinden mayosuyla çıkıp e, yüzebileceği bir körfez hedefimiz var.
Hedef çok net ve büyük. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu İzmir Körfezi'ni baştan yaratmak istiyor.
Hedef yüzülebilir bir körfez.
Çalışmalar yıllar öncesinden başladı. Büyük Körfez projesi hazırlandı.
Alüvyonları temizliyoruz. Körfezi rehabilite ediyoruz. Sirkülasyon kanalları açıyoruz. Oksijenli suyun, temiz suyun girmesini sağlayacağız.
İki yıl önce İzmir Körfezi'nde istasyon kuruldu. Hummalı çalışmalar sonunda Körfez temizlendi.
Körfez aktif bir şekilde kullanılacak. İki, İzmir'de yüzülecek. Bütün e, elli kilometrelik kordonu tasarlıyoruz.
Sıra tasarıma geldi.
Körfezin içini tasarlıyoruz. İskelelerinden, e, oraya yapılacak e, e, gösteri merkezlerinden, e, yüzer e, şov alanlarına kadar bunları planlıyoruz, tasarlıyoruz.
Körfez'den saatte sekiz yüz ton çamur çıkarılacak. Çamur tarım toprağına dönüştürülerek tekrar doğaya kazandırılacak.
Çamurunun re- rehabilite edilmesi, tuzdan arındırılması, tarım toprağı olarak kullanılması e, var.
Çalışmalar en geç iki bin on beşe kadar tamamlanacak. Kocaoğlu iddialı.
Önümüzdeki yıllarda e, İzmir Körfezi'nde hep birlikte yüzeceğiz.
Yani bundan sonra yepyeni bir İzmir.
Evet.
Okullar çocuklarımızı bütün gün emanet ettiğimiz yerler. Şimdi ekrana getireceğimiz ilk öğretim